Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan özel bir video ile yine sizlerle beraber. Muhteşem ikilinin muhteşem görüntülerinden, en güzel, en özel, aşk dolu, sevgi dolu karelerinden hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.